Arkadaşlar, Mali Müşavir Bağımsız Denetçi Muhammed Karabağ. Bugünkü konumuz tarhiyat sonrası uzlaşma. Tarhiyat sonrası uzlaşmayı bizzat Gelir İdaresi Başkanlığı'nın açıklamalarından yararlanarak sizlerle paylaşacağım değerli arkadaşlarım. Bu broşüre GİB.gov.tr'den de ulaşabilirsiniz. Ben videonun açıklama kısmına da gerekli bilgileri yazacağım. İşte uzlaşma nedir? Tarhiyat sonrası uzlaşma nedir? O konularında bilgiler vereceğim. Hangi cezalar uzlaşmaya girer? Yani burada yazılı bütün soruların cevabını beraber inceleyeceğiz değerli arkadaşlarım. Şimdi önemli olan uzlaşma nedir? Evet, mükellefin ikmalen, re'sen ve idarece tarh edilen vergilere ilişkin kesilen vergi ziyaı cezaları. Burada önemli olan 1/1/2024 tarihinden itibaren 23.000 Türk lirasını aşan usulsüzlük ve özel usulsüzlük cezaları konusunda yargı yoluna başvurmadan vergi idaresiyle anlaşmak amacıyla başvurulacakları idari bir çözümdür. Buradaki olay değerli arkadaşlarım, kesilen cezaların 23.000 TL'yi aşması lazım. 23.000 TL'yi aşmıyorsa bunlarla ilgili uzlaşmaya girme şansınız olmuyor. Onu daha önce konularda da anlatmıştık. Tabii 23.000 TL'yi aşmayan cezalar için de ceza indirimleriyle ilgili videomuz var. Onu izlediğiniz zaman yine oradaki Vergi Usul Kanunu 376. maddesinde yararlanarak indirimle yararlanabilirsiniz. Mükellefler tarhiyat öncesi veya tarhiyat sonrası uzlaşma hakkında sadece birini kullanabilir. Arkadaşlar bak, bu çok önemli. Şimdi bir inceleme yapıldı diyelim. Denetim elemanları, vergi müfettişleri çağırdılar. Tutanakları imzalayacaksınız. Orada mutlaka ibareyi okuyun. Yani tarhiyat öncesi uzlaşma istiyorum, istiyorum seçeneği var, bir de istemiyorum seçeneği var. Eğer tarhiyat öncesi uzlaşma istiyorum seçeneğini işaretleyip tutanağı imzaladığınız zaman cezalar kesilmeden önce uzlaşmaya girersiniz. Oradaki uzlaşma ihtimali doğrultusunda kesilecek cezalar belirlenir. Eğer uzlaşırsanız da ona göre ödemenizi yaparsınız. Ancak tarhiyat öncesi uzlaşmaya girdikten sonra uzlaşamazsanız dahi tarhiyat sonrası uzlaşma hakkını yitirmiş oluyorsunuz. Tarhiyat sonrası Uzlaşmanın diğer bir noktası da işte tarhiyat öncesinde daha tutanaklar düzenlenmiş, kesilecek cezalar tespit edilmiş ama daha kesilmemiş. Yani vergi ceza ihbarnameleri düzenlenmeden önceki bir uzlaşmadan bahsediyor. Tarhiyat sonrası uzlaşmadan ise cezalar kesilmiş, vergi ceza ihbarnameleri gönderilmiş, ceza tutarları belirli. O da tarhiyat sonrası uzlaşmaya giriyor. Burada bu konu önemli. Buna dikkat etmenizi rica ediyorum. Bizim bugünkü işleyeceğimiz konu tarhiyat sonrası uzlaşma. Tarhiyat öncesini de daha sonraki videolarda anlatacağım. Şimdi 1/1/2024 tarihinden itibaren 23.000 Türk lirasını aşan usulsüzlük ve özel usulsüzlük cezaları. Burada kaçakçılık ve iştirak suçundan dolayı kesilen vergi ziya cezaları ve Vergi Usul Kanunu 370. maddesinin B fıkrası kapsamında kendilerine ön tespite ilişkin yazı tebliğ edilen mükelleflere mezkur maddeye göre kesilen cezalar hariç. Bu 23.000 TL'yi aşan cezalardan da değerli arkadaşlar, eğer kaçakçılık ve iştirak suçuna ilgili cezalar var ise veya Vergi Usul Kanunu 370. maddesine göre sahte belge, yanıltıcı belge, kaçakçılıkla ilgili ön tespit yazıları gönderilmişse bu gibi cezalar uzlaşma kapsamına girmiyor değerli arkadaşlar. Bunu da bilmek lazım. Mükelleflerin tarhiyat sonrası uzlaşmaya başvurmaları için bağlı oldukları vergi dairesi tarafından düzenlenen ceza ihbarnamesinin mükellefe tebliğ edilmiş olması lazım. Biraz önce onu anlatmaya çalışmıştım. Tarhiyat sonrası uzlaşmada ceza ihbarnamesinin mükellefe tebliğ edilmesi lazım. Yani artık inceleme bitmiş, cezalar kesilmiş, ceza ihbarnamesi mükellefe tebliğ edilmiş ve ondan sonra eğer 23.000 TL'den de fazlaysa uzlaşmaya girebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Bunu tabii ki Dijital Vergi Dairesi'nden de müracaat yapabiliyorsunuz arkadaşlarım. Tarhiyat sonrası uzlaşma talebinde bulunabilmek için daha önce tarhiyat öncesi uzlaşma talebinde bulunmamak veya bulunmuş olmakla birlikte usulüne uygun olarak tarhiyat öncesi uzlaşma hakkından vazgeçmiş olmak şarttır. Diyelim ki tutanak tutuldu, tutanakta tarhiyat öncesi uzlaşmak istiyorum dediniz. Sonra fark ettiniz, tarhiyat sonrası uzlaşmaya girmemizin daha yararlı olacağını düşündünüz firmanız açısından. Bir dilekçeyle müracaat edersiniz. Tarhiyat öncesi uzlaşmadan vazgeçtiğini süresinde bildirirsiniz. O zaman tarhiyat sonrası uzlaşma hakkınız doğmuş olmaktadır değerli arkadaşlar.
Şimdi hangi hallerde uzlaşmaya başvurulabilir? Bunu da anlatmış GİB broşüründe. Herhangi bir tarhiyatta vergi usul kanununda yer alan vergi hataları veya bunların dışında her türlü maddi hatanın bulunmasında, işte yetkili makamların mükellefe yazı ile yanlış bir açıklama, yani özelge gibi şeylerde yapmış olması ve bu hüküm uygulama tarzında yetkili makamların görüşü ve kanaatinin değişmiş olması veya bu hüküme ait içtihadın değişmiş olması nedeniyle mükellefin yanıltılmış olması gibi durumlarda, mükellefin kanun hükümlerini yeterince bilmemesi durumlarında, itilaf konusu olayda yargı kararları ile idarenin görüş farklılığının olması durumlarda yine uzlaşmaya gidilebilir. Uzlaşmadaki cezaları tekrar burada açıklamış arkadaşlar. Zaten anlattık, 23.000 TL'yi geçmesi lazım. İşte bir de kaçakçılık 370. maddenin B fıkrasında ön tespit yapılmayan ceza olması gerekmektedir. Tarh edilen vergilerde kesilen vergi ziya cezaları bu kapsama girmektedir. Dikkat ederseniz. Yani buradaki önemli olan kısım kesilen cezanın işte kaçakçılık ve 370. Vergi Usul Kanunu 370. maddesinin B fıkrası kapsamındaki kendilerine ön tespit yapılmadan yazı ile tebliğ edilen mükelleflere mezkur maddeye göre kesilen cezalar dışındaki fiiller sonucu vergi ziyanına sebep verilen durumlarda tarh edilen vergilere ilişkin kesilen vergi ziya cezalarında da uzlaşılabiliyor. Burada önemli olan kaçakçılık ve ön tespitin olmaması. Bir de Vergi Usul Kanunu 153. maddesi, yani bir teminatla vergi indiriminden, ceza indiriminden, özel usulsüzlükler indiriminden yararlanmak için eğer bir teminat istenmişse vergi dairesi tarafından, eğer bu teminat ödenmesi lazım. Teminat verilmemesi veya tamamlanması nedeniyle kesilen özel usulsüzlük cezaları hariç 23.000 lirayı aşan usulsüzlük ve özel usulsüzlük cezalarında da uzlaşmaya gidilebiliyor. Burada da sorun şu: eğer daha önce bir teminat vermiş ödemişseniz, ödememişseniz, teminatı yerine getirmemişseniz giremiyorsunuz. Ama getirmişseniz veya 1/1/2024 tarihinden itibaren 23.000 TL'yi aşan usulsüzlük ve özel usulsüzlük cezalarında da yine tarhiyat sonrası uzlaşmaya girilebiliyor. Bir de burada daha özellikle bir durum var arkadaşlar. Bak burada mükellefler tarafından yasal süresinden sonra verilen beyannameler, genelde verdiğimiz beyannameler bunlar arkadaşlar. Vergi Usulü Kanunu 371. maddesine göre pişmanlıkla veriyoruz ama mükellefler bunu Gerek imkanları olmuyor. Bazen de unutuyorlar. Tahakkuk vadesinde ödemiyorlar. Ödemediği zaman bu sefer pişmanlık hükümleri iptal oluyor. Normal şekilde kanuni süresinden sonra verilmiş beyannameye dönüyor. Öyle olunca da vergi ziya cezaları kesiliyor. İşte bu kesilen, yani pişmanlık hükümlerini yerine getirilmemesinden kaynaklanan kesilen vergi ziya cezaları, vergi cezaları, bunlarla ilgili de uzlaşma talep edebiliyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi uzlaşma kapsamına alınan usulsüzlük ve özel usulsüzlük cezalarının tutarları her yıl bir önceki yıla ilişkin olarak Vergi Usulü Kanunu'nun mükerrer 298. maddesine göre tespiti yeniden değerleme anlatmak suretiyle uygulanır. Şimdi 23.000 lira dedik 2024 yılı için. Arkadaşlar bu yeniden değerleme oranı belli oldu. 43,93'tü. Yani bu da demek oluyor ki 2025 yılında 33.103 lira aşan cezalarda ancak uzlaşma talep edebileceğiz. Yeniden değerleme oranı %43,93 uyguladığımız zaman 33.103 lira çıkıyor. Bunlarla ilgili zaten tebliğ de yayınlanır. Şimdi kapsamda kalan cezaları yukarıda da bahsetmiştik. Bu kaçakçılık fiillerinin oluşturduğu vergi ziyasına sebep verilmesi halinde kesilecek cezalar, bir fiil kaçakçılık fiillerine iştirak edenler, İşte 370. maddede yine B fıkrasında ön tespitte bu sahte belge, yanıltıcı belge gibi ön tespiti bulunmasından dolayı kesilen cezalarda, teminatın zamanında verilmemesinden dolayı kesilen özel usulsüzlük cezalarında ve 23.000 Türk liranın altta kalan usulsüzlük cezalarında uzlaşma kapsamı dışında değerli arkadaşlarım. Kimler uzlaşma talebinde bulunabilir? Mükellefin kendisi bulunabilir. Noterden eğer vekaletle birini gönderecekse mutlaka ve mutlaka uzlaşmaya yetkilidir ibaresi olması lazım. Tüzel kişiler, küçükler ve kısıtlara tüzel kişiliği olmayan teşekküllerde bulunan kanuni temsilciler de şey yapılabilir. Bu uzlaşma talebi dijital vergi dairesinden yapılabilir. Orada dilekçe formatı var. GİB.gov.tr'den giriş yaparak yapabilirsiniz. Uzlaşma talebinde süre ne kadardır? Arkadaşlar tebliğ tarihinden itibaren 30 gün içerisinde yapılması lazım.
Ceza ihbarnamesi size tebliğ edildi. Malumunuz e-tebligatta geldikten sonra 5 gün sonra siz okumasanız da direkt okunmuş olarak sayılıyor. Tebliğ tarihini izleyen 30 gün içerisinde bunun müracaatını yapmanız lazım. Kaçırmış olduğunuz zaman tekrar yapamıyorsunuz değerli arkadaşlar. Yani uzlaşma tabii ki siz talepte bulunabilirsiniz. Bu reddedilebilir. Reddedilmenin çok nadir olaylarda bu reddedilme ancak ceza tutarı 23 binin altında olabilir. Bir uzlaşma kapsamına girmeyen bir kaçakçılık veya sahte belgeyle ilgili ön tespit bulunan bir ceza olabilir. Veya süresinde yapılmamıştır. Onunla ilgili şey yapılabilir. Bu konuda uzlaşma talebi reddedilir değerli arkadaşlarım. Uzlaşma tarihi mükellefe ne zaman bildirilir? Siz dilekçeyi verdikten sonra bazen yoğunluk oluyor. Bazen bir iki hafta içerisinde hemen size tebligat gönderip işte 15 gün öncesinden mutlaka davetiye ile birlikte uzlaşmaya çağırabilirler. Bazen de siz dilekçeyi verdikten sonra 3-5 ay sonra davetiye gönderebiliyorlar ama o süre tabii ki sizi bağlamıyor. Çünkü size davetinin geldikten sonra 15 gün önce mükellefe tebliğ edilir. Yani 15 gün önce mutlaka oradan haberiniz olur. Bu da yine E TEBLİGAT, mükelleflerin E TEBLİGAT kısmını mutlaka en azından 3-5 günde bir girip kontrol edilmesinde yarar vardır değerli arkadaşlarım. Uzlaşma tarihi ertelenebilir mi? Eğer komisyonun toplanmasında bir sıkıntı varsa, toplanamayacaksa bu mükellefe bildirilir ve daha sonraki bir tarihe ertelenebilir uzlaşmada, bir sıkıntı olmaz. Uzlaşma görüşmelerine kimler katılabilir? Mükellef, noterden alınan vekaletname, burada demin size de bahsetmiştim. Mutlak uzlaşma ibarelerinin olması lazım. Tüzel kişiler ve küçüklükler ve kısıtlarla ilgili de kanuni temsilcilerin olması lazım. Değerli arkadaşlar, tarhiyat sonrası uzlaşmada kısmi uzlaşma yapılabilir mi? Hayır. Uzlaşma talebinin 23.000 lira aşan usulsüzlük cezalarının tamamı için uzlaşma talep edebiliyorsunuz. Kısmi uzlaşma yapamıyoruz arkadaşlar. Uzlaşma nasıl vaki olur? Eğer uzlaşılan söz konusu vergi cezalarındaki indirim oranlarında ve anlaşılan tutarda mükellef ile komisyon tamamen anlaşılırlarsa orada bir tutanakla hazırlanır. Bu üç nüsha olarak düzenlenen uzlaşma tutanağı komisyon başkanı ve üyeleriyle birlikte imzalanır ve uzlaşma vaki olmuş sayılır. Uzlaşma zorunda mısınız girdiğiniz zaman? Eğer isterseniz uzlaşma anında uzlaşmayabilirsiniz de. Uzlaşmaya tutanaklarını imzalamayabilirsiniz. Oradan uzlaşmadığınıza dair notunuzu da düşebilirsiniz. Uzlaşmak zorunda değilsiniz. Yani bunu söylemek istiyorum. Çünkü uzlaşma tutanağı eğer uzlaşamazsanız ondan sonra dava açma hakkınız tekrar doğuyor arkadaşlarım. Şimdi mükellef veya vekil uzlaşma komisyonunun davetine katılmaması, komisyona geldiği halde uzlaşma tutanağı imzalamaması veya tutanağının itirazı kayıtlı imzalamak istemesi durumunda uzlaşma temin edilememiş sayılır. Dediğim gibi yani istiyorsanız uzlaşmayabilirsiniz. Eğer yeterince sizi istediğiniz duruma getirmemişse cezalardaki indirimler, işte siz %90 indirim istemişsinizdir, onlar %80 vermiştir, %70 vermiştir. Bu konularda da mahkeme yolunu seçme hakkınız olduğundan dolayı da uzlaşmadan vazgeçebilirsiniz. Uzlaşmanın temin edilememesi durumunda görüşmeye konu cezaları için yeniden uzlaşma talebinde tabii bulunulamıyor. Yani orada uzlaşmaya girdiniz, uzlaşamadınız, anlaşamadınız. Tekrar onlarla ilgili uzlaşma talebinde bulunamıyorsunuz. Zaten bunu söylemek istediğim, uzlaşamazsanız dava yolunuz açık oluyor. İşte uzlaşma sağlanamaması halinde yargı yoluna gidilebiliyor. Yargı yoluna gidebilmesi için de size yine en azından tebliğ tarihinden itibaren 15 günlük bir süre verilir değerli arkadaşlar. Burada önemli olan tutanağın tevelli ettiği tarihte dava açma süresi bitimi veya 15 günden az kalmış ise dava açma süresi tutanağın tebliğinden itibaren 15 gün kadar uzar. Yani her halükarda 15 günlük bir süreniz olur. Yani diyelim 30 gün içerisinde uzlaşmaya gittiniz. 30 gün hakkınızın son gününü kullandınız. 30. gün uzlaşma dilekçesini verdiniz. Ama uzlaşamadınız. Aradan 3 ay geçti. Uzlaşma tutanağı tutuldu ve orada uzlaşamadığınızı imzaladınız. Onun tevelli tarihinden itibaren 15 gün içerisinde dava açabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Yani genelde uzlaşılabilirse mükellef için de gelir idaresi için de iyi oluyor. Çünkü mahkemeler bayağı uzun sürüyor. Yani hem masraflı hem uzun sürüyor. Bu sebepten dolayı da eğer tatmin edici durumda indirimler alabiliyorsanız tabii ki Bunu siz değerlendireceksiniz. Ona göre vazgeçip geçmemeye karar verebilirsiniz. Bir şey daha söyleyeyim. Uzlaşma dilekçesini verdiniz tarhiyat sonrası ama uzlaşmadan vazgeçip VUK'un 376. maddesi gereği indirim uygulatmak istiyorsunuz. Onu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani uzlaşma vaki olmadan vazgeçip dilekçe verip 376'yı da uygulayabilirsiniz. Ama uzlaştıktan sonra tekrar 376. maddeyle ilgili indirimde bulunamazsınız. Yani böyle bir indirim uygulanmayacaktır. Onu da bilmek lazım. Şimdi zaten bu yeni uzlaşma yasası 2 Ağustos 2024'te yürürlüğe girdi. Eğer bu tarihten önce uzlaşma dilekçesi vermiş ve hala da uzlaşması yapılmamışsa ya da çeşitli nedenlerle uzlaşma günü ertelenmiş veya uzlaşma talep süresi geçmemiş olan cezalar için indirim uygulanmaya devam edilecektir. Yani bunu biraz daha açayım. 2 Ağustos 2024'ten önce uzlaşma dilekçesi verdiniz ama uzlaşmanız Ekim 2024'te oldu. Ekim 2024'te uzlaştığınız tutar üzerinden tekrar 376'ya göre de indirim isteyebiliyorsunuz. Ancak 2 Ağustos 2024'ten sonra vaki olan uzlaşma ve dilekçe tarihi de bundan sonra ise tekrar 376 isteyemiyoruz arkadaşlar. Onu da anlatmak istiyorum. Şimdi uzlaşmaya konu edilebilecek usulsüzlük ve özel usulsüzlük cezalarının tespitinde cezayı gerektiren fiil bazında kesilecek toplam ceza tutarı dikkate alınır. Bu da 1/1/2024 tarihinden itibaren 23 bin lirayı aşmayan cezalar arkadaşlar. Usulsüzlük ve özel usulsüzlük cezaları için eğer 376. maddeyi uygulamak istersek de %50 artırma olarak uygulanır değerli arkadaşlarım. Yani 376. maddede diyelim ki indirim oranı %50 ya, işte %50 de artırım uygulanırsa %75 gibi bir indirime tekabül ediyor. Onu anlatmak istiyor. Uzlaşma talebinde bulunan mükellef, uzlaşma tutanağını imzalayıncaya kadar uzlaşma talebinden vazgeçtiğini beyan ederek kesilen cezalar için indirimden yararlanabilir. Bunu zaten söylemiştik. Tekrar burada şey yapmak istedim. Uzlaşılan cezaları vergi dairesinden ödeyebilirsiniz, banka şubelerinden ödeyebilirsiniz, dijital vergi dairesinden ödeyebilirsiniz. Yani bu konuda uzlaştığınız, tahakkukı çıkmış olan bütün vergilerinizi diğer vergileriniz gibi bankalardan, dijital vergi dairesinden ödeyebilirsiniz. Bir de uzlaşma sonucu tahakkuk ettirilen cezaların vadesinde ödenmemesi uzlaşmayı geçersiz kılmaz. Yani bu pişmanlık zammı gibi veya pişmanlıkla verilen beyanname gibi düşünmeyiniz. Yani burada size bir süre verirler. Zaten o sürede gecikme faizini, gecikme zammını hesaplarlar. Ödeseniz de ödemeseniz de uzlaşmış olursunuz. Ödemeseniz ne olur? 6183 sayılı yasaya göre tekrar gecikme faizi, gecikme zammı hesaplanır değerli arkadaşlarım. Yani burada işte uzlaşma talebinin reddi halinde yasal haklarınız nedir? Bu işlem süre ceza ihbarnamesi mükellef hitabından izleyen itibaren 30 gündür. Yani mahkemeye verebilirsiniz, dava açabilirsiniz. Uzlaşma tutanağını uzlaşamadım diye imzaladıktan sonra da gününüz bitmişse bile 15 günlük tevellü tarihinden itibaren 15 günlük bir süre verirler değerli arkadaşlar. Uzlaşma mükellefin yargı sürecinde katlanacağı maliyetleri ve uzun işlemler sürecini ortadan kaldırır diye de tabii ki teşvik edici açıklamalarda bulunmuş değerli arkadaşlarım. Bu tarhiyat sonrası uzlaşma ile ilgili kafanıza takılan başkaca sorular olursa videonun yorum kısmına yazarsanız memnuniyetle cevaplarım. Beğenmenizi, abone olmanızı rica ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.